Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte yolculuğa çıktığımız için valiz hazırlıyoruz.
Evet, benim valizim bittiyse herkesinki biter.
Aynen.
Son iki seyahatimizde de 10 dakikada hazırlamıştım. Bugün çok uzun sürdü gerçekten. Aa, 8'de benimki bitmek üzere dedikten sonra saat 9.30 olmuş. Bitmek üzerenin üstüne 1,5 saat daha geçmiş. Dün izlediyseniz görmüşsünüzdür zaten arkadaşlar. Epey çetrefilliydi yani benim hazırlığım. Umarım Lina seninki de öyle olmaz.
Yok ya, benimki öyle olmaz.
Yaşın büyüdükçe biraz zorlaşmaya başladı senin seçimlerin.
Hadi gelin bakalım.
Küçükken ne kadar kolaydı ya, ne verirsem koyuyordu, giyiniyordu. Hiç bu olmaz, istemem yoktu. Şimdi öyle değil tabii, büyüyoruz.
Anne bu benim videom, lütfen.
Aa, bak başladık, gördünüz mü?
Dokunma.
Dokundurmuyor bile, ben gidiyorum.
Şimdi pijama olarak öyle yapacağım da göstererek alacağım.
Oranın hepsini al.
Bugs Bunny'li bir
<laughs> Oho, bu video bitmez.
İşiniz var.
<laughs>
şort tişört olarak bir pijama.
Hepsi şort tişört. Oranın komple alır mısın?
Şort tişörtlü Ariel.
Böyle bitmez bu iş.
Ya anne ama ben gösterecektim ya.
Tamam, böyle gösterelim, tamam mı bir tanem?
Dondurmalı, dondurmalı.
Dondurmalı, çiçekli çilekli.
Şekli. Bu da geceliyim.
Bak şuna bayıldım ama bunu açmak zorundayım.
Geceliyim.
Lina ilk defa hayatında gecelik giydi.
TV park.
Çok hoşuma gitti.
Ay, bunu daha yeni aldım ve balon elbise.
Çok tatlı.
Bunu giymek için o kadar heyecanlanıyorum ki. Çünkü çok tatlı. Tatile bırakmak istedim.
Bak o çok tatlı.
Ay, bunu bir kere bayramda giymiştim. Bakar mısınız?
Onu da götürelim, evet. Orada bol bol elbiseye ihtiyaç var.
Anneciğim çekilir misin?
Gel tulum.
Evet, tulumla elbise arası bir şey.
Bu çok güzel.
Elbiseye benziyor ama tulum. Ay bunu alsam mı?
Onu giyer misin bilemedim.
Bilmiyorum, uzun ya, belki giymem, almayayım.
Bence giymezsin, bırak. Bak şu yanındaki çok güzel. Onu alabilirsin.
Şu.
O değil canım, şu.
Ben de diyorum tatil.
O da tulum. Ay anayı tatlı tulum.
Evet, bunu da yeni.
Tam tatillik, ver bana.
Bak bu gitmek istiyor, bu belli oldu. Şöyle bir elbise. Şimdi bu biraz kalın ama alalım, belki giyerim.
O da mı gidecek? Bence kalsın.
Yok yok giyeceğim ben bunu, çok güzel kombiler yapalım. Al.
Zaten kombin. <laughs>
Yani tek başına bir kombin değil mi bu, ben anlamadım.
Yok yok öyle bir şey değil, onu bahsettiğim öyle değil.
O da alışveriş videomuzdaydı.
Oo, yeşil.
Evet, pareo. Üstüme geçiririm.
Pareo değil, normal elbise.
Elbise bu kızım.
Denize gidip gelirken de rahat olsun diye aldık. Mayolarının üstüne.
Her türlü giyersin onu.
Evet.
Yok öyle de kullanırım onu diyorum.
Anneciğim şunu alsana bak, şu çok güzel, tam tatillik.
Aa evet, onu unutmuşum.
Bu da tulum ama kapri tulum.
Tulum. Başka ne alsam?
Turuncu var, o güzele benziyor.
Bak şu da güzel. Elbise. Bir saniye, bu sana oluyor mu ya? Yaşı kaç bunun?
Bu şortlu.
10 yaş diyor, o zaman oluyordur.
Bakın.
Güzel.
Bu mini biraz. Şu benim gözüme takıldı. Alsam mı? Anne şunu alayım mı?
Yani bence al.
Bence almayayım çünkü biraz kalın.
Tamam koy.
Bence yedekli al, kirlenirse.
Bak şöyle bir takım al bak. Pantolonlu takım bir tane olsun.
Hiç beğenmedim.
Anneciğim alsana onu, ne kadar güzeldi.
Almayacağım. Tişörtlerden buradan başlayalım. Allah.
Şurada ayıralım.
Biraz ayır. Bir de şuraya geçelim.
Bence ayırma, direkt al onu, koy direkt.
Şöyle gel.
Hayır, almayacaklarım var, ben gördüm. Bunu daha yeni aldık. Bunu alacağım. Çok tatlı.
Bu da güzel tatillik.
Evet, bunu da alacağım.
Kolsuz. O da kolsuz.
Bu da, ay bunu size göstereceğim. Mükemmel bir şey bakın. Buraları açık. Çok tatlı.
Hani açık giyilmiyordu, ne oldu? Ne oldu?
Tatilde olur efendim.
<laughs> Bana tatilde de giydirmek istemiyor.
Ay bunun takımı vardı. Bunun eteği vardı.
Evet bak takım yaparak gidelim. Böyle al al koy olmaz. Bu da bunun altı. Güzel oldu bak. Bu takım takım koyalım. Şu bir.
Tamam.
Evet.
Böyle bir tişört.
Onun altını da bulalım.
Bu her şeyle olur. Maviş bir şey.
Şunlar da her şeyle olur. O yüzden hiç takımlamayalım. Bu da olur.
Bu da her şeyle olur.
Evet.
O da her şeyle olur. <laughs>
Onu götürelim.
Bunu götürmek istemiyorum.
Bence götür ya. Hiç giymeden küçüldü onlar kızım ya.
Yok bunun... Yok hiç beğenmedim arkadaşlar, şuna bakın.
Niye, ne güzel.
Anne unicorn şunu atar mısın?
Niye atıyoruz pardon?
Unicorn'u.
Ne olmuş?
Bunlar ne?
<laughs> Zevkler değişti.
<laughs>
Çok değil, birkaç ay önce giyiniyordun onları.
Bence yedek almanda fayda var kızım. Çok uzun süreli gideceğiz çünkü.
Surata bak, hiçbirini beğenmedi.
Anne ben bunları orada giymem, evde giyinirim belki.
Sıradaki.
Bunu giymem.
Giyersin.
Giymem.
Çok güzel kızım.
Babacım sen ne giyeceksin? 3 tane tişörtle nasıl idare edeceksin?
Baksana. Kotlarla falan ne kadar güzel. Giyilmez olur mu, tam tatillik, incecik.
Aslında bir dakika. Bir dakika bir bakayım. Giyerim, tamam koy.
Giyersin tabii canım, altına buluruz bir şeyler. O biraz kalın oraya göre.
Kollu mu ki?
Kolsuz, kolsuz işte onu anlatıyorum.
Kumaşı biraz kalın değil mi ya?
Değil. Bunu da alayım, bunu da çok giyerim.
Tamam.
Bunu giymem.
Onu...
Bunu da giymem. Bunu hiç giymem. Oo, bunu asla giymem.
Tamam, burayı giymezsin. Şunu moru alabilirsin bak, güzel o.
Yok istemiyorum. Ay Blackpink tişört anısı var neyse. Ay!
Bak kroplu tam tatillik.
Crop. Evet çok tatlı.
Bu giyecek. İnanamıyorum. İlk defa kroplu bir şey istedin. Anneciğim çok güzel, tam tatillik. Bakar mısın? Tam tatillik değil mi?
Evet.
Çok güzel. Ne giyeceksin orada başka? Koy onu da.
Neyse artık.
Tatilde öyle giyinilir canım. Allah Allah sen de.
Evet, tatilde olur.
Ben şu altını kombinlerim, üstünü bir şeyle giymem.
Bak etekli kombinler buldum, gel. Çok güzeller, gelir misin? Diyorsun, ne giyeceksin kızım?
Buralara.
Ya yok giymem onu.
Bak bak bak.
Onu giymem, bir ara giydim çok kötü. Çuval gibi.
Hiç de çuval gibi değil, şahane. O zaman şunları giyersin
Çok güzel kızım onlar.
Ay bu ne?
bak. Bak etekli bak.
Süper.
Takım.
Ya istemiyorum ya. Şuna bir bakayım.
Beyazını al o zaman, beyazı çok güzel. Ben yerinde olsam bu yeşili de alırdım.
Bence de al al.
Ay giyeyim ben bunu.
Bu da onun yeşili.
Ben bunu giyerim al.
Bunu?
Onu giymeyeceğim.
Ay onu götürelim de giymezse giymez.
Tamam.
Ya götürünce giymeyeceğim ki, ne manası var.
Tamam sen bilirsin. Aynı şeyleri giyer durursun o zaman.
Ha bu pembeleri çok seviyorum ben.
O çok tatlı.
Ay ben de çok seviyorum. Bunlar da çok tatlı.
Geçen sene de çok severek giyiniyordun onu.
Evet çok severek giyiniyorum. Çok. Oh.
Bak şuraya koyduğumuz tek tişörtler var ya.
Getirin getirin getirin.
Beyazlar, renkliler, onlarla bunlar çok güzel olur. Hepsini götürebilirsin buranın. Tamam seç.
Şu taytı, beyaz taytı alacağım. Şu pembiş taytı alacağım. Bu şortu alacağım. Bunu almayacağım. Seni de almayacağım. Bunları almayacağım. Gel bakalım. Heh. Bunu alırım. Şuraya koyayım. Seni almam.
O da güzel. Hayır çok güzel. O beyaz şortunu al, çok güzel. Her şeyle olur.
Ay. Bu çok güzelmiş. Bunu da alayım.
Evet bir siyah bluz koymuştuk ya oraya mesela, bununla çok güzel olur.
Evet. Ay bu benim favorim. Bunu hep giyiniyordum. Çok beğendim.
Evet her şeyle olur o da.
Bunu alalım.
Ay, ay pardon. <laughs>
<laughs> Şok geçirdi diyorum. Ne yapıyor?
Onu yeni aldın zaten, o çok güzel.
Yeni mi almış?
Onu bak şu pembeyle takım olsun diye aldık ya.
Alayım. Ha.
Bak şununla bir kombin olur bu. Bak.
Kombinlere koy. Liloş. Ay!
Tamam Liloş. O iki kotunu da al. Bunlar kalıyor o zaman. Şu eteğini bir şeyle kombin yapmak için aldık ama neyle yaptık?
Her şeyle olur o.
Az önceki tişört müydü acaba? Onunla da olur, bununla da olur ya.
O da olur. Beyaz da olur.
Anne bırak.
Ay evet beyazla olur. Onu alacak mısın? Duramıyorum anneyim ya. İlla bir elim değecek yani.
Bence orayı komple al kızım.
Evet.
Bu çok uzun olduğu için almayacağım.
Uzun mu?
Evet çok uzun. Ben mini seviyorum.
Tamam. O etek çok güzel.
Ay!
Evet o çok tatlı. Sana çok yakıştı.
Galiba bu şort etekti, bir bakayım.
Bu da öyle.
Evet öyle. Çok tatlı.
Bak bu tişörtlerin ne olur?
Ay! Hele buna bakın.
Bunu da seviyorsun.
Evet onu da seviyorum. Seni de seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Oldu. Bir bombe oluştu burada.
O ne?
Getir annem orayı da.
<laughs> Bakar mısın? Pareolar. Şimdi çekil.
Havlu.
Tamam. Duramıyorum.
Gerçekten duramıyor.
Evet bu havlu. Havluyu şöyle en alta bir koyalım.
Pareo.
Onların hepsi parayı. Onları hep götürelim.
Şık şık şık. Pareo. Pareo. Havlu pareo. Havlu pareo.
Pareo.
Havlu pareo. Pareo. Yok havlu.
Havlu parayı o da.
Lina sen de bir valiz doldurdun ya. Yeter artık ya.
<laughs> Baba da tiksinti geldi.
Vallahi billahi biz bunları nasıl arabayla götüreceğiz?
<laughs>
Kamyon bile yetmiyor ya.
Arabik.
Ne yapalım Taner? Kadın olmak öyle bir şey.
4 tane büyük valiz.
Ne yapalım?
Gel sığdır arabaya o zaman.
Orada bak plaj çantam var altta. Onu getir anneciğim.
Allah.
Artık bizden ayrı takılmak istiyor. Kendi havlusunu, kendi kremini koyacakmış. Ben buradan çamaşırlarını alıyorum. Hiç bakmana gerek yok bunlara.
Bu güneş sonrası krem. Bu da nemlendirici.
Atlete falan gerek yok.
Ay yok yok ne gerek var.
Çoraba da gerek yok.
Anneciğim bir çekil, ayak altında dolaşma. Mayo. Mayolarımı koyayım.
Yere koyma kızım, bana ver. Ya da koy, neyse koy.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ay deniz kızlı çok tatlı. Şunu alayım mı?
Yani çok giydin ama gerek olabilir, al bence.
Bence de alayım.
O da mayokini çok güzel, al kızım ya.
Bikini olmasın bu.
Al, belki giyersin.
Mayokini.
Bu ne böyle, giymem.
Çok güzel kızım.
Bence al dursun, giymezsen giyme kızım.
Giymeyeceğim ki, niye alayım boşuna?
Tamam, giymeyeceksen giyme.
Şunu katlar mısın anne?
O altındakini al ama o güzel.
Bu meyveli.
Evet.
Evet.
Çok güzel.
Bunun aynısı annemde de var.
Annem bunu artık kaç senedir giyiniyorsun? Bu küçük.
Kaç yaş olduğuna bir bakayım ondan sonra ben.
Giyine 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 büyüdü mayo. <laughs> Büyüdükçe giyiniyor, büyüdükçe giyiniyor.
<laughs>
Uzuyor.
Evet.
Onunla birlikte uzuyor mayo.
Var kızım, yeter onlar. Bak bu da mayokini çok güzel.
Ay.
Beğenmiyor musun bunu?
Beğenmiyorum.
Niye, ne kadar güzel ya. Şunu al o zaman bak. Bak bunu al.
Babacığım mayo bol al bak.
Bir dakika.
Bak bu çok güzel.
Aa bu kapalıymış. Tamam ver.
<laughs> Açık mayoya alerjisi var Lina'nın.
Aa gözlük unuttuk. Silip stop.
Ne olur ne olmaz diye ben ateş ölçerini, karpolünü falan koydum. İnşallah ihtiyaç olmaz ama her an her şey olabilir diye.
Aa bu arada.
Onları benim valizime koyduk. Elektriksiz 24 saat videosu isteyen arkadaşlarımız olduğu için orada bu videoyu çekmek için bir sürü mum aldım yanıma. Bu da benim valizime sığmadığı için Lina'nın valizine koyacağız. İkimizin de eşyaları var Lina. <laughs> Tamam mı?
Tamam hadi koy.
Şu alta pijamalarını koyalım. Bunları buraya mı koyacaksın?
Evet.
Ne var bunda? Ojelerin.
Bunun içinde ojelerim var. Evet.
Tamam. Şunları bir hemen hızlıca yerleştirelim. Bana yardım et. Hadi bakalım.
Şu üstte bunu koyacağım.
Şunlar olmuyor.
Bir dakika şuraya geçeyim.
Onu en üste koyalım kızım. Onu en üste.
Onu elimizde götürürüz.
Elimizde mi?
Evet.
Evet, sığmayacak çünkü kızım.
İçine de bir şeyler koyarız.
Şimdi götüreceğim tokalar. Taç aldım. 3 tane. Bunu böyle arkadan bağlıyorsunuz. Çok tatlı oluyor. Onları çok seviyorum, aldım. 3 tane kıskaçlı toka. <laughs> Bir tane annemin aldığı bir toka. Buna ihtiyacı olur diye aldım.
Onu ben kendime almamış mıydım?
Evet işte ben zaten senin için dedim ya.
Ay teşekkür ederim canım.
Ben yoksa öyle şeyler takmam ki zaten. Kıskaçlı toka. Bir de normal lastik toka. İhtiyacım olur diye.
Bağlamayı öğrendin mi?
<laughs>
Bakayım bir. Oo maşallah Lina. Ben senin eşyalarını boşuna katlamışım. Kendin de yapabilirmişsin. Ay ne kadar rahat oldu.
İkisini koy kızım, ikisini alır.
10 dakikada bitti.
Sığmaz.
Neni?
Bey.
Hazine buldum.
Ne oldu?
Dur. Bu ne? Allah, tokalar,
Ha.
Ya anne.
takılar. Bu ne?
Ha, ne güzel dizmiş onu.
Boşuna almadık herhalde.
Ay annem şunlar bana çok lazım oluyor.
Anne hayır. Lipstiklerimi de koyayım.
Evet koy. <laughs> Bir tane bana lazım. Gerçekten lazım.
Kullanırsın sen de, veririm.
Vermiyorsun işte. Benim çantamda dursun.
Hayır. Niye? Allah Allah.
<laughs>
Bu yürütecek gibi duruyor ama.
<laughs>
Bir şey almayı unuttum gibi. Hah.
Galiba sığdı. Bak bir sürü yük aldı orası.
Evet, şunu da bağlayalım.
Bir tek arabaya sığdırmak kaldı artık bunları.
<laughs> Orası da sende artık.
İşte ben de onu düşünüyorum, nasıl sığdıracağız.
<laughs> Artık ne yaparsan yap bilemem.
Olmazsa
Demek ki o yüzden hiç konuşmuyorsun.
Lina senin yanına alacağız.
Valizlerle <laughs> sarılır gidersin. <laughs>
Ya hiç sevmiyorum ya.
Bu kadar eşya alırken düşüneceksiniz. <laughs> Daha başka daha mı var kızım senin çantan?
Hayır, başka çanta yok.
Yo var orada. Yolculuk çanta.
Aa.
Ne ya? Gene yolculuk çantası. Ne çantasıymış bu?
Göstereceğim, kendim göstereceğim. Çekil çekil.
Tamam. Şu toka da hep burada.
Hı.
Ne olacaksa yani orada.
Acil durum tokası.
<laughs>
Evet.
Oo.
Gözlük.
Gözlük orada ne işi var?
Kırılmaz, dur sen.
Sıkıştırmış hepsini. Kapları nerede onların kızım?
Oo, kapları nerede?
Kapları yok işte.
Nasıl yok ya?
Cüzdan.
Burada kapları.
Var. Hayır var ama şöyle.
Sığmıyor diye koymamış.
Sığmıyor.
Burayı sen bir saatte tanıtırsın. O ne öyle doldurmuşsun?
Anne dur. Cüzdan yedek cüzdan aldım. İçinde para yok, merak etmeyin. Bunu bulana kadar canım çıktı. Cüzdan. Özlerim diye kedimin fotoğraflarını koydum. Tarak. Takı toka tuttum. Peçete. Acil durum şeyi. Tarak. Bir tane daha tarak almışım. Ne işe yarayacaksa. El kremleri, bunları çok beğendim. Parfümlerim. Bir de doğal taşım.
4 tane.
Parfümlerim derken kolonyalar.
Ha bir
Bir de
Kolonya evet.
tane şu parfüm.
badimisi var. El kremi, bunlar çok fazla. Kedisinin bile resmini götürüyor özlerim diye.
Gözlerim diye.
Tipe bak. <laughs>
<laughs> Canım benim ya.
Çok tatlı.
Bir dakika, şunun içinde ne var bir görebilir miyim?
Ben göstereyim.
Burası genelde benim şeylerimle dolu oluyor da.
Yo, hepsi benim.
Göreceğim.
İftira yok. Kuru iftira derim bak. Bakın görüyorsunuz.
Oo. Maden.
Bu ne ya? Neyse iyi olmuş aldığım. Ben koymamıştım.
Ortak kullanırsınız.
Orada kullanırız.
Hepsi benim.
Çünkü ikimizin de dudakları inanılmaz kuruyor. Çok fazla stik kullanıyoruz. Anneciğim 3 tane kolonya almışsın ya.
Çabuk bitiyorlar. Benimkiler çabuk bitiyor. Diş fırçalarımı da koyduk mu?
Tamamdır.
Bağlamayı unutmuşuz.
Ay çok kolay oldu. Harika oldu. Çok mutluyum. Valiz yerleştirme işimiz bitti. Ve tatilimize sadece saatler kaldı arkadaşlar. Şimdi iyice bir uyuyup dinlenmemiz lazım ki sabahın ilk ışıklarında uyanacağız. Umarım güzel bir yolculuk olur. Güzel de bir tatil geçiririz inşallah.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Bay bay civciklerim.
Bay bay.
Civcik civcik civcik. Civcik civcik.